Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni tek kişilik bir araba kopyalama yapacağız. Araba kopyalamamız gerçekten çok kolay. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Aklınıza da en ufak bir şey takılırsa aşağı yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Bu videomuza yüz beğeni geçerse çok ama çok güzel olur. Eğer ki PlayStation dört, PlayStation beş üzerinden oynayıp da bu gösterdiğim taktikleri yapamıyorsanız da veyahut da yapmak istemiyorsanız, uğraşmak istemiyorsanız arkadaşlar benden para paketi satın alabilirsiniz veyahut da direkt içinde para olan hesapta satın alabilirsiniz arkadaşlar. Tüm merak ettikleriniz, almak istediğiniz paketlerin açıklama kısmına yazıyor. Nereden satın alabilirim diye soracak olursanız direkt açıklama kısmında, yorumlar kısmında sabitlenmiş olarak mağazamın, mağazamın linki mevcut arkadaşlar. Oraya giderekten istediğiniz paketi inceleyebilirsiniz veyahut da satın da alabilirsiniz. Arkadaşlar sıkıntı çekiyorsanız Discord'umuza ve krevimize de katılabilirsiniz. beşinci krevimizin alımları son gaz devam ediyor arkadaşlar. İlk dört krevimiz doldu. Discord'umuza da gelin. Aynı şekilde bunların linki de e, yorumlar ve sabitlenmiş mesajlarda mevcut arkadaşlar. Açıklama kısmında da mevcut, haberiniz olsun. Şimdi direkt ben e, yapım aşamasına doğru geçelim ve lazım olan malzemeleri anlatayım. Arkadaşlar yine Autoshop'ta yapacağız. Autoshop'u gördüğünüz gibi şey sanmayın. Aa yine scuba mı yapacağız, yine aynı şey mi, yine falan şu mu bu mu falan filan demeyin. Scuba falan yok. Gayet kolay. iki dakikada bir tane yapabileceksiniz arkadaşlar. Bayağı bir kolay bir araba kopyalama. Elinizi çabuk tutun. Her an fixlenebilir, böyle kolaylar fazla dayanmıyor çünkü. Lazım olan şeyler bir adet Autoshop, bir adet Mobile Operation Center. Mobile Operation Center için tabi bunker'da almanız gerekiyor. Mobile Operation Center'ınızın B üç kısmı Personal Vehicle Storage olacak. Şuradan göstereyim. Ee, içerisinde ne olursa olsun bir şey fark etmez. İster boş olsun, ister aracınız olsun, hiçbir şekilde fark etmez arkadaşlar. Onun haricinde Autoshop'unuzun içerisinde ne kadar fazla e, araba kopyalayacaksanız o kadar fazla ya bedava Faggio alın veyahut da direkt fag, şey, bedava Faggio nereden çıktı? Ya Faggio alın arkadaşlar şu küçük motordan veyahut da bedava araba alın, fark etmez. Ne kadar fazla yapmak istiyorsanız da o kadar fazla bedava arabayı Autoshop garajınıza gönderebiliyorsunuz. Zaten en fazla on tane alabiliyoruz. Onun haricinde kopyalayacağınız arabada Autoshop garajında olmasın, farklı bir ev garajınızda veyahut da farklı bir C E O, M E O herhangi bir garajda olsun arkadaşlar. Ne kopyalamak istiyorsanız kopyalayabilirsiniz ama tabii ki de biz Future Shock X'i kopyalamanızı öneriyoruz. Çünkü arkadaşlar Future Shock X'i kopyaladığınız zaman, satmaya götürdüğünüz zaman bir milyon sekiz yüz iki bin sekiz yüz yirmi iki milyon dolar kazanıyorsunuz. Eğer ki arabası bu kadar para etmeyen varsa isterseniz full modifiye nasıl yapılır, hangi parçaları takmanız gerekir diye de video çekebilirim. Arkadaşlar onun haricinde e, tek kişilik bir araba kopyalama ama aynı Autoshop'a sahip başka bir insanın da olması gerekiyor. O yüzden tekseniz ya public'te yapacaksınız veyahut da public'te yapmanızı hiç önermiyorum. Ya veyahut da yorumlardan, Discord'dan bir tane kendinize arkadaş bulun. Aynı Autoshop'a sahipseniz eğer ki arkadaşınızla birlikte paslaşarak yapın. Eğer ki arkadaş bulamıyorsanız, asosyalin de asosyaliyseniz, arkadaş edinemiyorsanız arkadaşlar Yapacak bir şey yok. Public Station'da yapacaksınız. Peki Public Station'da nasıl adam bulacaksınız? Tabii ki de aynı Autoshop'tan sahip olan illaki bir insan bulabilirsiniz. Hani bu o kadar sıkıntı bir şey değil. İllaki üç dört public geçtik, geçtikten sonra aynı Autoshop'a sahip olan bir adam bulabilirsiniz. Ama bulmanız yetmiyor. O Autoshop'un sahibi de Autoshop'un içerisinde olması gerekiyor. O yüzden hani tek kişilik bir araba kopyalamam evet, ama arkadaş edinirseniz hem friend station'da yaparsınız hem de çok daha rahat bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Hani adamı orada içeride tutmak zor olacaktır çünkü diğer tanımadığınız adamı çıkabilir veyahut da atılabilir veyahut da çıkıp sizi de öldürebilir. O yüzden yeni bir arkadaş edinmeniz için gayet iyi bir fırsat. Ee, söylediğim gibi şu an benim diğer hesabım Autoshop garajımızın içerisinde, yani benim Autoshop'umda değil de kendi Autoshop'umda bekliyor arkadaşlar. Fazla da bir şey yapmayacak zaten, sadece orada bekliyor. En fazla Autoshop'ta on tane araba kopyalayabilirsiniz. O yüzden arkadaşınızla paslaşaraktan da yapabilirsiniz. Yani on tane sen yaparsın, on tane de arkadaşın yapar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Kopyalama işlemi çok basit, fazla uzattım. Şimdi ben kopyalamaya geçelim. Kamyonunuzu bu şekilde park edin arkadaşlar. Herhangi bir yere park edebilirsiniz. Hiç fark etmez. Buradan itibaren Autoshop garajınıza giriyorsunuz. Az önce videoyu çektim. Videoyu kaydetmeyi unutmuşum. Tekrardan çekiyorum. Şu an bu ikinci çekişim. Buradan itibaren dışarıya işte bedava arabanızı veyahut da Faggio'nuzu çıkartacaksınız arkadaşlar. Ben bedava araba almadım. Faggio varmış. Faggio'yu kopyalayacağım. Yani dışarıya ne çıkartırsanız o arabanız değişecek, kopyalanacak. O yüzden ucuz, bedava, boş, beleş şeyleri dışarıya çıkartın. Dışarıya çıkarttıktan sonra iniyorsunuz. İndikten sonra Interaction menüsü açıyorsunuz ve Vehicles'tan Return Personal Vehicle Storage'a tıklıyorsunuz. Sakın gidip de oradan ne gerek var motosiklet kulübünden yollarım diye bir şey yapmayın, yoksa olmaz arkadaşlar. Gönderdikten <laughs> sonra mekanikten kopyalayacağınız arabayı çağıracaksınız.
You need something, huh?
Evet, şuradan nereden çağırayım? Kasinoda varmış bir tane. Kasinodan istemi çağırdım. Bu şekilde arkaya veyahut da şöyle yere bakın arkadaşlar ki yanınıza gelsin araba ve araba gelene kadar hareket etmeyin ki yakınıza gelsin. Bekliyoruz şu an. Evet, araba geldi. Arabanız geldikten sonra arabanıza biniyorsunuz ve diğer otoshop'un içerisine giriyorsunuz. Yani ya arkadaşınızın otoshop'u veyahut da public'ten herhangi bir insanın otoshop'unun içerisine girmeniz gerekiyor. Buradan Enter Another Autoshop'a tıklıyorsunuz ve giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra çıkış yapacağız. Sinematikler bir bitsin. iki dakikada bir tane çok rahat kopyalayabiliyorsunuz ve aşırı kolay, yani hiç tutturmaymış, şu, şuymuş, buymuş yok. Girdikten sonra çıkıyorsunuz. Kopyalama şu an bitti. Sadece kamyona sokacağız, çıkartacağız ve bir daha yapmak istiyorsanız tekrardan Faggio'nuzu dışarıya çıkartacaksınız. Oradan Return Personal Vehicle to Storage mekanikten istenizi çağıracaksınız. Arkadaşınızın otoshop'una veyahut herhangi bir otoshop'a girip çıkartacaksınız. Ve kamyonu da sok çıkart yaptıktan sonra, ne kadar çok fazla <laughs> sok çıkart yapıyoruz. Sok çıkart yaptıktan sonra da aracınız kopyalanacak. Şu an kopyalama işlemi bitti.
Çok basit, hiçbir tutturma falan filan yok. E, bu arabayı buradan çıkartmanıza gerek yok arkadaşlar. Şu an zaten kamyonun arkasına koyduğunuz araba az önce çağırdığınız araba. Kopyalanan araba direkt Otoshop garajınızda duruyor. Hemen gidelim kontrol amaçlı. Tekrardan yapmak isterseniz de dediğim gibi direkt içeriden Fagiyo'nuz veyahut da bedava arabanızı çıkartaraktan yapabilirsiniz. Plakanız da değişiyor. Plaka sıkıntısı da yok. Temiz plaka yani, sıkıntı yok. Özel plakanız yoksa da bunu yapabilirsiniz. İç sigaranızın fiyatı düşmez, bunun sıkıntı olmaz. Ve kopyaladığımız araba da orada duruyor görmüş olduğunuz üzere. Dediğim gibi tekrar yapmak isterseniz aynı işlemleri yapabilirsiniz. Bu şekilde on on paslaşın arkadaşınızla. Hem o size yardım eder hem o size yardım eder. Yani bu şekilde paslaşırsınız. Dediğim gibi video çok kolay. Hadi görüşürüz, bay bay. İnşallah şimdi videoyu kaydetmeyi unutmam. Az önce tam buraya geldim. Videoyu kaydetmeden oyundan çıktım. Haydi bay bay.